Seven insan terk etmez. Seven insan ortada bırakıp gitmez. Seven insan sırtından vurmaz. Seven insan kıskanır. Seven insan sevdiğini çaresiz bırakmaz. Seven insan sevdiğini küçümsemez. Sevdiğini başkalarının yanında rencide etmez. Seven insan gevşek olmaz. Seven insan sonuna kadar sever, ölümüne kadar sever, toprağa kadar sever sever insan. Seven insan hiçbir zaman vazgeçmez. Seven insan sevdiğini üzmez. Seven insan sevdiğinden intikam almaz. Seven insan uğraştığı halde, çabaladığı halde olmuyorsa, sevdiğini kazanamıyorsa adam gibi çeker gider.